Kediler, yaklaşık 9000 yıl önce Orta Doğu'da evcilleştirildi. İlk başlarda vahşi kediler, insanların tahıllarını korumak için fareleri avlıyordu. Zamanla insanlar, kedilerin bu yeteneklerinden faydalanarak onlarla dostane bir ilişki geliştirdi. Antik Mısır'da kediler o kadar önemliydi ki, öldüklerinde sahipleri yas tutardı ve bazı kediler mumyalanarak gömülürdü. Hatta bir kediye zarar vermek, büyük bir suç olarak kabul edilirdi. Bugün bile kediler, evcil hayvan dünyasında bu kadim tarihleriyle özel bir yere sahiptir. Kedilerin mırlaması, sadece mutluluklarını ifade etmez. Araştırmalara göre kediler, ağrıları olduğunda, korktuklarında veya stres altındayken de mırlarlar. Mırlama sesi, genellikle 25-150 Hz frekansındadır ve bu frekansın iyileştirici etkileri olduğu düşünülmektedir. Örneğin, bu titreşimler kemiklerin iyileşmesine ve kasların rahatlamasına yardımcı olabilir. Ayrıca bir kediyi okşarken mırlama sesi duyduğunuzda, bu sizin stres seviyenizi de düşürür. Kedilerin gözleri, duygularını ve ruh hallerini anlamada harika bir rehberdir. Göz bebekleri, ışığa bağlı olarak genişleyip daralır, bu da onların gece avcıları olmalarını sağlar. Ancak göz bebekleri tamamen büyüdüğünde bu, bir kedinin ya çok heyecanlı ya da korkmuş olduğu anlamına gelir. Örneğin, bir oyuncağıyla oynarken göz bebeklerinin büyüdüğünü fark edebilirsiniz. Bu durum, kedinizin av modunda olduğunu gösterir. Kediler genel olarak sudan hoşlanmazlar çünkü tüylerinin uzun süre ıslak kalması onları rahatsız eder ve vücut sıcaklıklarını düzenlemelerini zorlaştırır. Ancak istisnalar da vardır. Türk Van kedileri gibi bazı ırklar, suyu sever ve yüzmeyi doğal bir şekilde öğrenir. Kedilerin su içme alışkanlıkları da oldukça ilginçtir. Genellikle akan suyu tercih ederler çünkü bu, doğadaki içgüdülerinden kaynaklanır. Kediler, sahiplerini tanımak için çoğunlukla koku duyularını kullanır. Bir kedi size sürtündüğünde aslında kendi kokusunu size bırakıyordur. Bu, onların sizi kendi bölgelerinin bir parçası olarak gördüğünü gösterir. Ayrıca kediler, sahiplerinin kokusunu hatırlayarak rahatlar. Evde olmadığınızda üzerinizde kokunuzun olduğu bir giysi bırakmak, kedinizin kendini güvende hissetmesine yardımcı olabilir. Kedilerin dilleri, minik kanca benzeri yapılarla kaplıdır ve bu yapı papilla olarak adlandırılır. Bu kancalar, kedilerin tüylerini taramasına ve temizlenmesine olanak tanır.
Aynı zamanda dillerindeki bu yapı, kemiklerden et ayırmak gibi avcı özelliklerini destekler. Kediniz sizi yaladığında, dilinin pürüzlü olduğunu fark edersiniz. Bu, onların doğadaki işlevsel evrimlerinin bir sonucudur. Kediler de insanlar gibi REM uykusu evresine girer ve bu evrede rüya görürler. Genellikle bir kedinin bıyıkları titriyorsa, patileri hareket ediyorsa ya da kuyruğu hafifçe oynuyorsa, rüya gördüğünü anlayabilirsiniz. Bilim insanları, kedilerin rüyalarında gün içinde yaşadıkları olayları tekrar yaşadığını düşünüyor. Belki de oyun oynadıkları bir anı ya da bir fareyi kovaladıkları bir hayali görüyorlardır. Kedilerin 9 canlı olduğu bir efsanedir. Ancak bu efsanenin kökeninde onların inanılmaz çeviklikleri ve düşme yetenekleri yatıyor. Kediler, sağa dönme refleksi adı verilen bir özellik sayesinde yüksekten düştüklerinde genellikle ayaklarının üzerine inerler. Aynı zamanda esnek omurgaları ve hafif yapıları, onları olası ciddi yaralanmalardan korur. Ancak bu, onları tehlikelere karşı tamamen bağışık yapmaz, bu yüzden dikkatli olmak önemlidir. Kediler sadece sevimli dostlar değil, aynı zamanda sağlığımız üzerinde olumlu etkileri olan canlılardır. Araştırmalar, bir kediyle vakit geçirmenin stres hormonlarını azalttığını ve mutluluk hormonu olan serotonini artırdığını gösteriyor. Ayrıca kedilerin mırlama sesi kalp sağlığını iyileştirici bir etkiye sahip olabilir. Eğer yoğun bir gün geçirdiyseniz, kedinizle vakit geçirerek rahatlamayı deneyin. Dünya genelinde kediler, köpeklerle birlikte en popüler evcil hayvanlardan biri olarak kabul edilir. Japonya, Rusya ve birçok Avrupa ülkesi, kedi nüfusunun köpeklerden fazla olduğu yerlerdir. Kedilerin popüler olmasının nedeni, bağımsız ve düşük bakım gerektiren yapılarıdır. Ayrıca sevimli yüz ifadeleri ve ilginç davranışları, onları izlemeyi oldukça keyifli hale getirir.